Yeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle toplam yirmi ya da on beş tane efsane star hediyesi açacağız beleş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Supercell bize güzel bir ödül verdi. O yüzden vallahi Supercell'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bize bir şey verdi arkadaşlar, liste verdi. Eğer e, ne kadar çok like emojisini atarsak o kadar ödül alacaktık ve sonunda beş tane star hediyesini kazandık efsanevi, biliyorsunuz ki herkes ya bir dur kardeşim, şu an video çekiyorum. Bugün de arkadaşlar sizlerle on, bunları açacağız. Birkaç farklı hesapta yirmi tane açacağız. Bakalım neler çıkacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi o zaman hemen ana hesabımdan başlıyoruz arkadaşlar. Dükkanımıza girelim bakalım ana hesabıma neler çıkacak. Vallahi Supercell güzel bir kostüm verirsen güzel olacak. Efsane bir kostüm bekliyorum vallahi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. beş tane star hediyesi, vay be. Efsane vallahi. Oo, Megalodon şey var, Meg var. Pam tatilde, başka da bir şey yok zaten. O zaman ilk hediyemizi açalım bakalım ne çıkacak. Ama bayağı iyi değil mi ya? Hadi bir kostüm. Supercell güzel bir kostüm ver bakayım bana. Draco da verebilirsin. Hadi Supercell seni bekliyoruz ama ya kardeşim kasma ha vallahi. Bakalım arkadaşlar iki efsaneden ne verecek bize ve açtım. Kostüm mü? Vallahi kostüm ama ya. Supercell bu kostüm ne alaka ya, ben bunu istemiyordum ki, sporcu verdi. Tamam sıkıntı yok, yine kostüm verdi. Supercell'cim bana bir efsane bir kostüm ver hadi. Giden kostüm verdi ya. Sıkıntı yok, buna da şükür. Kaldı dört. Hadi bakalım bunu da açıyoruz. üç kalacak. Kusura bakmayın arkadaşlar, esnedim ya. Bu arada arkadaşlar videoyu gecenin ikisinde çekiyorum. Hadi bakalım. Ve buradan vallahi bu ne? Oo, Akrep Willow. Güzel, bak bu kostümü de aldık. Şu an güzel iki tane kostümle gidiyoruz. Hadi üç tane kostüm daha versin, güzel olacak vallahi Supercell. Akrep Willow'u da aldık. Güzel. Koleksiyonumuza eklendi. Bakalım sıradaki ne veriyor? bin kredi verse güzel olur. Draco'yu açarız en azından. Hatta direkt Draco da verse efsane olacak da hadi. Bakalım buradan ne alacağız. Bakalım ve bu sefer burnumla açıyorum. Aa vallahi beş yüz kredi verdi. Sıkıntı yok, yine güzel oldu. Ama keşke bin verseydi ya. Sıkıntı yok, daha iki tane daha var bakalım. İki tane ne çıkacak arkadaşlar. Hemen basalım.
Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Aslında arkadaşlar hep diyorum ya video atacağım video atacağım sürekli devamlı. Ama çalıştığım için ben de yoruluyorum ve zamanım kalmıyor. Ama yine size sözüm olsun, videolar gelecek. Ve abi ya şaka mı, yıldız gücü ne ya? İki tane kostüm verdin Supercell, hemen vermemeye başlıyorsun. Bari sonuncudan güzel bir kostüm ver. Ya kostüm ya kredi. Ve son stratejimizden bakalım ne gelecek. <clears throat> Hadi Supercell. Bakalım ne veriyor bize. Hadi efsane bir kostüm bekliyorum. Hadi. Surge'un kostümünü verse güzel olur ve vallahi yıldız gücü verdi. Niye böyle yapıyorsun Supercell ya? Neyse iki tane kostüm çıkardık arkadaşlar ana hesaba. Oğlum şarjım on beş kaldı. Sıkıntı yok. Hemen bir kostümlerimize bakalım. Onun Draco'ya da az kaldı zaten. Hemen bir ko- şey çıkmış değil mi? Willow. Nerede Willow? Aa, bu Lily'ymiş lan. Oğlum Willow nerede? Ha, buradaymış. Akrep Willow. Oo, güzel. Bir de Bula çıktı zaten değil mi? Aynen. Bunda kaç tane kostüm oldu? Tamam, bu güzel. O zaman hemen arkadaşlar yan hesaba geçiyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar yan hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi Tomar yüz elli üç hesabımdayım. Biliyorsunuz ki bu benim yan hesabım. Bakalım buradan bize neler verecek Supercell. Hadi bakalım. Brawl Stars Supercell bize, bana bu hesapta bari güzel bir kostüm ver. Efsane bir kostüm hadi. Oo, bu dükkana bak, hadi bakalım. Supercell bize ne verecek göreceğiz. Kesin X-Star hediyesinden bana güzel kostüm veriyorsun değil mi Supercell'ciğim? Hadi ama bizi bekletme de bak, heyecanlanıyoruz zaten. Hadi Supercell ya. Ha vallahi verdi. Bakalım ne veriyorsun? Aha vallahi lan. Oğlum Crow çıktı lan. Vay be. Vallahi yani sanma Crow çıktı arkadaşlar. Vay vay. Oğlum bende var zannettim. Kostüm sandım ama Crow çıktı lan. Vallahi helal olsun Supercell ya. Seni çok seviyorum ya. Vallahi Crow çıkardım. Oo. <clears throat> Vallahi çok güzel oldu tam. Bak vallahi artık ne veriyorsan var ama Crow çıktı ya. Efsane oldu vallahi Supercell. Adamın dibisin ya. Evet arkadaşlar bir efsane karakter çıkardık ya. Vallahi on numara oldu ya. Kostüm zannettim ama bende Crow yoktu. O da var. Vay vay. Neyse bakalım ikinciden ne veriyor bize? Buradan da bir şey veriyorsun değil mi Supercell'cim? Vermesin de olur ama yine de versen.
Ve bin altın. <laughs> Zapt. Tamam, bin altın normal zaten, hemen diğer söylediğimize geçeyim. Hadi hadi ya Supercell. Daha Crow çıktı bana ya. <clears throat> Bu hesaptan sonra arkadaşlar on tane serimiz kalacak. Toplam yirmi tane açmış olacağız bakalım. Ana hesabımı zaten gördüğünüz. Burada bir Crow çıkarttık güzel bir şekilde. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi oyun. Bakalım. Bu ne lan? Aha vallahi tavşan Grom da çıkardık lan. Vallahi bu da güzel oldu oğlum. Bir sürü güzel kostüm çıkartıyoruz vallahi. Ama keşke ana hesabıma güzel bir kostüm yine verseydi ya. Ben video sevmediğim için arkadaşlar kostümü fazla beğenmedim. Bana bir Surge'ün kostümünü verseydi güzel olurdu vallahi. <clears throat> Hemen dördüncü sıradayız. Çabuk gel bakayım. Şu Megalodon Meg de güzel bir kostüm aslında. Vallahi. yüz otuz dokuz elmas. Bakalım ve yine bin altın bak. Bir K efsanevi, bin altın, bir kostüm, bin altın. Kesin burada güzel bir kostüm verecek. Taktiğe göre. <clears throat> Hadi bakalım. Orada ben Mega alabiliyormuşum bu hesapta ama almayacağım. Bakalım son star hediyemizden neler çıkacak. Bir Crow, bir de Grom'un kostümünü çıkardık. Güzel oldu. Aa, uykum var ya arkadaşlar, o yüzden esniyorum, kusura bakmayın. Hala beş yüz aboneye de gelemedik ya. Bak ne dedim? Crow'un kostümü. Beyaz Crow. <coughs> Baba hesabımıza da arkadaşlar açmış olduk. Güzel bir Crow çıkardık. Nerede Crow'umuz? Bakın. Ve kostümü de burada tabii beyaz Crow. Bir de Grom'un kostümünü çıkardık değil mi? Aynen. Grom nerede? Oğlum bende Grom yok mu lan? Oğlum Grom nerede lan? Ha buradaymış arkadaşlar. Ve tavşan Grom. Güzel oldu. Hemen o zaman diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki hesabımıza da geçtik. Bize burada ben bir şaşırdım dedim bu ne? Baktım günlük hediye varmış. O yüzden bunları açalım bir. Günlük hediyeyi burada almamışız ya arkadaşlar. Uzun zaman bu hesaba girmiyordum. Gizli Savaşçı diye bir hesabımız var arkadaşlar. Hemen etkinlikleri alalım. Bakalım bu hesapta neler varmış. Ya yani. Bakalım buraya da neler çıkartacağız arkadaşlar. İlk efsane sırayımızı açalım.
Ve baba hiper şarj ne? İşte dalga mı geçiyorsun ama ya? Ben ne alaka ya? Yani ikincisini seçtik. Ama burada hızlı geliyor ha bu arada. Lan yine hiper şarj lan. Bu hesap ne böyle? Üçüncüyü de açalım. O Leon üç yüz kırk dokuz taş. Ha vallahi bu sefer kostüm El Mayordomo. Aynen El Mayordomo Brawl Pass kostümü. İyidir baba, sıkıntı yok. Kaldı iki tane efsane star hediyemiz. Ama vallahi buradan da şeytani Sprout. Oo vallahi bu da güzel. İki tane kostüm, iki tane hiper şarj. Bakalım sonuncuda ne verecek. Ve sonuncuda da bu ne lan? Aha vallahi karakter verdi ve Arti. Vay be, bir de gizemli savaşçı verdi ha. Güzel güzel. Bu hesabı da güzel şeyler çıkardık arkadaşlar. Ve son hesabımıza geçeceğiz arkadaşlar. Son hesaba geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, son hesabımıza da geçtik. Son beş tane efsane serimiz kaldı. Bakalım bu hesabımızın ismi de Tomar yüz elli üçmüş arkadaşlar. Burada bayağı iyi karakterimiz var. beş tane efsanemiz varmış. Bunu hemen açalım serilerimizi. Bakalım neler olacak. Ne oldu lan? Oğlum internet nereye gitti lan? Bir saniye arkadaşlar, ha, geri geldi, Allah Allah. Bir an dedim oyuna ne oldu?
No one drowns when I'm around.
Bak oyuncum interneti kesme. Bak Wi-Fi. Hemen ilkini açalım bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Bak buraya yine dondu. Ha geldi vallahi, bakalım ve birinciden vallahi Angelo verdi.
I am the drama.
Vallahi bir karakter verdi, helal olsun. Angelo'yu verdi. Güzel bir destan savaşçı aldık. İkinciden ne verecek bakalım. Hadi Supercell ya, bekletme bizi ama. Uykum var, uykum ya. Ve vallahi eş mi verdi lan? Oha lan, iki tane karakter verdi oğlum. Oğlum ya Supercell'e baksana, iki tane destansı. Bak şimdi hiçbir şey vermeyecek. İki tane destansı verdi, şimdi hiçbir şey vermeyecek. Üçüncüden ne verecek? Hadi bakalım. Bunu da ayakla açayım arkadaşlar. Bakın vallahi ayakla açıyorum. Ve vallahi kostüm verdi. Postal Boro aşamalı, vay be. Bir tane de kostüm, helal olsun. Son iki tane, son son iki tane sıra hediyemiz kaldı.
Bakalım son iki tane ne verecek? İki tane karakter ve bir tane kostüm verdi. Bakalım son iki tane de güzel bir şeyler verecek mi Supercell bize? Hadi Supercell'ciğim. Bir efsane ver, böyle video bitirelim. Vallahi bin altın verdi zor. Yani normal artık. Bakalım sonuncudan da ne verecek bize. Son saniyesinden bakalım. Ve son saniyesinden hemen hadi. Onu da ağzımı açıyorum. Baba. Ve bin altın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda sizlere, sizlerle yirmi tane serisi açtım. Efsanevi. Sizlere neler çıktı arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi benim hesabıma güzel şeyler çıktı. Bu hesapta zaten iki tane karakter çıkardık. Bir de kostüm çıkardık. Bayağı güzel oldu. Kendinize bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.